Şimdi ben kaç haberle? Murat Boz 344 haberle zirvede Ekim ayında.
Güzel.
Cem Yılmaz 316 haberle, arada çok fark yok. İkinci sırada. Nejat İşler 310 haberle üçüncü sırada. Tarkan 298 haberle dördüncü sırada ve Demet Akalın 235 haberle beşinci sıradaymış Ekim ayında.
Biri yazmış, bir de çok özür diliyorum. Nihat Bey, bu et işi nedir? Et işi nedir? Bizi bilgilendirir misiniz? Günün en çok konuşulan ismi de Gizem oldu bu arada.
Ama adam dönüp dönüp başka.
Gizem'e teşekkür ediyoruz. Söylemezsem Olmaz'ın 5.
Aynen Gizem.
üyesi olarak.
Evet, Interpress'in raporuna göre günün en çok konuşulan ismi
Yalnız ortalama <laughs>
Gizem ve etleri.
ay bu kadar lakayt mısın? Konuşmak istemiyorum falan.
Buyurun lütfen Sayın İpek.
Ortalama.
<laughs> Sayın yorumcu, sizi saygıya davet ediyoruz.
<laughs> Günde 10 yerde çıkmışlar yani. Ortalama. İkisi 9-10 yerde çıkmışlar.
Ha, bu sonuçlara göre diyorsun 10 ayrı mecrada diyorsun.
Tabii. Tabii.
Mecra demeyelim de o.
Ya da bir mecrada 2-3 kere çıkmış olabilir.
Evet.
7-8 kere.
Peki.
10 kere görmüşüz günde yani onları. Çok iyi rakam. Çok iyi rakam. Hakkını vermişler şöhretin, şanın.
Az buz değil ya. Yalnız Nejat İşler'in mesela ben şunu anlamıyorum. Bu listeye girmesi ama Serenay Sarıkaya'nın girmemesi enteresan değil mi?
Çünkü Nejat çok uzun bir süre sonra film yaptı.
Serenay çok haber oluyor.
Nejat'ın filmi diye biz bu kadar ses getirdi. Ya aslında Serenay'ın filmi olması da güzel ama biliyorum fakat Nejat bu işin ses getiren kısmı, bunu hiç yadsıyamayız yani, bu gerçek.
Ama olur mu ya? Serenay'ın ilk filmi ama. İlk sinema filmi.
Çünkü Nejat İşler çok büyük bir
Hastalık döneminden sonra mı diyorsun hani?
Tabii.
ameliyat geçirdi. Çok büyük bir rahatsızlık geçirdi.
Bir de iyi bir oyuncudur çok.
Ondan sonra ilk defa ekranda olduğu için, sinemada, beyaz perdede olduğu için ondan dolayı çok fazla ses getirdi.
Beyaz Perde'de. Beyaz saçlı Gülşah'ın enteresan yorumu.
Peki.